Eylül Tekstil'in tatil etkinliği bütün güzelliğiyle devam ediyor. Tatilimizin ikinci günündeyiz. Değerli perdeciler, değerli sektör mensupları. Evet, Alanya Lara'dan sesleniyoruz sizlere. Kristal Otel'deyiz. Bu güzel otelin tüm imkanlarından yararlanıyoruz. 7 yıldızlı bir otel ve konforu gerçekten misafirine çok iyi yansıtan bir otel. Dolayısıyla tatilimiz de güzel gidiyor. Konaklamak da çok önemli tatil sırasında. Eylül Tekstil bunu yapmış, hiçbir şeyden kaçınmamış. Gökhan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Değerli sektör mensupları, efendim bir Eylül Tekstil dostuyla daha sizi tanıştırmak istiyorum. Ordu'dan bu sefer hanımefendi.
Evet.
Sayın Emine Odabaş bizimle birlikte. Madam Mor Perde Tasarım'ın sahibi. Neden mor dedim Emine Hanım'a? Tam konuşuyorduk ki programa girdik. Evet, izninizle Emine Hanım'ı yakından tanıyalım istiyorum. Emine Hanım, Ordu'ya gidelim şöyle sizinle.
Ordu'ya gidelim.
Gidelim, buradan alalım sizi.
Gidelim.
Madam Mor Perde Tasarım'a gidelim. Neden mor demiştim, oradan devam edelim.
Neden mor? Mor huzur, mutluluk, para.
Evet.
Yani moru çok sevdiğimiz için dedik Madam Mor yapalım.
Evet. Hı hı.
Yani gerçekten de güzel isim koymuşuz ki o huzuru, o mutluluğu yaşıyoruz.
Yaşıyorsunuz. İsim önemli, enerjisi yansıyor.
Enerjisi yansıyor yani her gelen.
Kaç yıl oldu?
5 yıl oldu.
5 yıl oldu.
5 yıl oldu.
Öncesinde ne iş yapıyordunuz?
Öncesinde yakındım zaten, 20 yıldır bu sektörün içindeyim.
Perdeciliğe yakın mıydınız yine? Maşallah.
Toptancı yanında çalışıyordum. Tül perde dikim evinde çalışıyordum.
Evet. Evet.
Yani artık dedim yani sırası geldi. Bu işi ben neden yapmayayım deyip mağaza açmaya karar verdim.
Mağaza açmaya karar verdiniz. Ordu'nun neresinde?
Ordu Subaşı Mahallesi'nde, merkezinde.
Hı hı. Neler var mağazada?
Mağazamda tül, perde, stor, zebra, jaluzi, çeyiz, bütün gelin çeyizleri, piko, ev konsepti, tüm hepsi.
Bir ev konsepti yani. Evet. Şimdi bayan olup da çeyiz yok demek doğru bulmuyorum zaten.
Doğru bulmadım. Zaten gelen, hani oraya gelen tülünü alsın, perdesini, işte masa örtüsünü, her şeyini alıp çıksın gitsin istiyorum.
Bayanlar koymalı çeyizi.
Bir kız çeyizi.
Beyler maalesef mağazalarına perde koyuyorlar, ev tekstilinden kaçınıyorlar. Sebebi de şu, uğraşmak istemiyorlar. Yani bir kadına saatlerce yatak örtüsü gösteremem diyor. Saatlerce nevresim takımı gösteremem diyor. Çünkü bizler zor beğenen insanlarız. Ama ben bayan olup da mağazam var deyip de ev tekstili yok diyeni duymadım henüz.
Ben kendim yapıyorum zaten işçiliğini de hepsini de.
Nasıl yani?
Komple nakışını, her şeyini nakış makinem var. Nevresimi, pikeyi kendim yapıyorum.
Çok çok.
İmalatını kendim yapıyorum. Yani ne tasarım hepsi bana ait.
Tasarımlar size ait, uygulama size ait, emek size ait.
Hepsi bana ait. Seçiyorum. Yani gayet de herkesin hoşuna gidiyor. Çünkü ben ona bir kadın gözüyle baktığım için bu bunu alır, yapar diye hani ilk önce ben beğeniyorsam evet diyorum, bu gider. Beğenmediğim şeyi de koymuyorum zaten vitrinime.
Maalesef standart diye aldığımız nevresimler yorganların boy kısmında hep birer karış fazla geliyor.
Fazla.
Ben aldığım nevresimlerin hepsini bir kere kesip yeniden dikiyorum.
Onu da göz önünde bulunduraraktan hepsini işte 2.20, 2, hepsini ölçüyle birebir, ölçüyle yorgana ölçüp de birebir kendim yaptığım için götürüyorlar. Evet diyorlar, tak oldu. Hiç terzi işinde daha gerek yok diyorlar yani.
Özel siparişte alıyorsunuz.
Evet alıyorum, özel sipariş de alıyorum.
Tabii değil mi? Tam bir çeyizcisiniz o zaman, öyle de diyebiliriz.
Evet, tam bir terzi.
Evet. Ve perde konusunda da perde sistemleri de dahil olunca mağazaya zengin bir mağaza gözüyle görebiliyorum şu anda.
Zengin, zengin yani.
Hayal edebiliyorum da.
Nasıl kızımla beraber yapıyoruz zaten, hani böyle ortaklaşa onun fikrine, onun şeyine güvendiğim için diyor ki anne bu olmamış.
Maşallah.
Başka yapalım ve her 6 ayda bir ben vitrinimi yeniliyorum.
Çok güzel. Vitrini konuşalım mı biraz Emine Hanım sizinle? Önemi çok büyük. Bir kere müşteri vitrinde ne görürse onu istiyor.
Onu istiyor. O yüzden hani zamanı geçmiş, modası geçmişleri koymuyorum zaten. Yani 6 ay, 6 ay sonra tülümü, perdemi komple yeniliyorum ki hani insanlara yenilik. Aa, burada bakıyoruz işte geçerken kaç seneden beri de vitrinde bu var dedirtmiyorum.
Var dedirtmemek.
O yüzden 6 ayda, 7 ayda bir kesinlikle değiştiriyorum zaten.
Mağazayı taze ve canlı tutmak önemli.
Çok önemli. Zaten halılarım mor, koltuklarım mor, <chuckles> gri, dükkanımın rengi gri mor.
Merak ettim şimdi. Hı hı.
Yani gayet her şekilde gösteriyor yani ben buradayım diyor.
Sahibi bir bayan diye bas bas bağırıyor.
Bazen evet, bazen geçen daha yok yani burası çok pahalıdır deyip içeri girmeyenler bile, yoldan dönenler bile oldu yani.
Tabii gösterişli bir mağazadan hep korkarız ya biz, ön yargılıyız ya.
Çok, evet. Ön yargılıyız. Yani şey kısmen herkes farklı algılıyor zaten. O yüzden yani şeyi şu an çok iyi gidiyor ya.
İyi gitmesinin bir sebebini de şuna bağlıyorum Emine Hanım. Sizin alışveriş yaptığınız partnerleriniz çok önemli. Mesela Eylül Tekstil. Mutlaka Eylül Tekstil gibi değerli toptancılarla, değerli firmalarla çalışıyorsunuz. Siz son tüketiciye hitap eden bir perakende ayağısınız sektörümüzde. Eylül Tekstil'le nasıl tanıştınız merak ettim şimdi.
Tekstilde zaten dükkanımızı ilk açtığımızda telefonla birinin tavsiyesi üzerine gittik.
Evet.
Orada da hani 5 yıldan beri Gökhan Bey'le çalışıyoruz. Hani o abla kardeş o samimiyeti yakaladık.
Maşallah.
Daha da bırakmak istemiyoruz.
Evet.
Zaten ürünlerinden keza memnunuz.
Evet.
Yani şık, gösterişli. O yüzden hani samimiyet var. Yani böyle sıcakkanlı Görüşü var eşinde, kendisinde. Yani onu yakaladık, daha da bırakmak istemiyoruz. Artık ne zaman sektörü bırakır, biz de öyle bırakırız diye düşünüyorum.
Tatile kızınızla mı geldiniz, yalnız mı geldiniz?
Yok, yalnız geldim.
Hı hı.
Yani kızımın bebeği olduğu için ben tek geldim, gelemedi.
Anladım, gelin. Ama problem yok, biz buradayız, sıkılmazsınız. Zaten otel çok güzel.
Çok güzel, evet, çok güzel. Yani otelde her şekilde güzel, güzel ağırlanıyoruz. O yüzden mükemmel yani.
Çok temiz bir otel.
Çok temiz, gerçekten çok, hiç böyle tahmin etmiyorum.
Hizmet çok.
Hiç hizmet ayrı, yani güzel.
Öyle mi? Hı hı.
O bir senenin çalışması, tatili çok iyi geldi. O 4 günlük tatil, yani dimdik gideceğiz buradan, böyle rahatlamış bir şekilde gideceğiz.
Otel, evet, tabii moral ve motivasyon yüklemek için sizi çağırdı zaten Gökhan Bey.
Moral, motivasyon. Kesin, evet, evet, kesinlikle.
Otelimizde İtalyan restoranı bile var.
Evet, var, onu da baktık, keşfettik, gezdik.
Evet, benim gibi hamur işçiler için, <laughs> makarnacılar için.
<chuckles> Evet, evet, var. Çok zaten yemeği çok seven biri değilim.
Evet.
Çok yemekle aram yok. Yani ben çay, kahve, sigara tamam. <chuckles>
Ya ben de tatile gittiğimde havuza denize girmem. Bana da işte yiyecek içecek. Ben onlarla yani bir meyvenin karşısına geçer onu severim. <laughs> Böyle çiçeği koklarım ama meyveyi de severim.
Ben de öyleyim. Hani çok böyle denize aşina biri değilim. Hani öyle bir kere girer çıkar öyle, o kadar değil. Ben de öyle oturayım, meyve yiyeyim, çay içeyim, kahve içeyim, o.
Ha, benim gibisiniz. Valla tatlı reyonun karşısına geçiyorum, yemiyorum ama.
Evet, evet.
Onları ayrı ayrı seviyorum.
<chuckles> Evet, o da güzel bir şey.
Çok memnun oldum. Çok sevindim sizin gibi birini tanımaktan.
Ben de memnun oldum. Ben de memnun oldum.
Ayrıca Madam Mor Perde'yi merak ettim. Ordu'ya geldiğimde mutlaka uğrar bir çayınızı içerim.
Kesinlikle, kesinlikle beklerim yani Ordu'ya özellikle beklerim.
Tamam o zaman. Eylül Tekstil ailesi Gökhan Bey sizi seyrediyor. Burada neler söylemek istersiniz?
Yani Gökhan Bey gerçekten çok samimi, çok iyi. Yani teşekkür ediyorum ona. Başka hani diyecek, dile getiremiyorum yani.
Evet.
Gerçekten çok mükemmel biri. Çok teşekkür ediyorum ayrıca Gökhan Bey'e.
Evet. Bu tatille zaten Gökhan Bey sizlere olan sevgisini dile getirmiş oldu. Sizlere ayrı ayrı değer verdiği için buraya topladı. Ne diyelim? Keselerine bereket diyelim.
Evet, keselerine bereket. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Ter sektör mensupları efendim bir başka Eylül Perde dostu ile biraz sonra birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın.